Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Bugün size e, dün Türkiye'ye gelen e, ve bu sabah ayrılan Suriye heyetiyle ilgili çok ilginç bir, dikkatinizi çekeceğini zannettiğim ilginç bir hikaye anlatacağım. Suriye heyeti Dışişleri Bakanı, Savunma Bakanı ve İstihbarat Başkanı'ndan oluşuyordu. Fakat e, heyetin iki üyesi aynı zamanda geçmişte terörle ilişkileri nedeniyle Birleşmiş Milletler'in yaptırımlar listesindeydi. İşte bu sorun nasıl aşıldı? Çok ciddi bir diplomatik hikaye var arkasında. Onu anlatacağım ama dünden kalan şu e, İsrail ve Hamas arasındaki barış görüşmelerinin ateşkesle, en azından şimdilik ateşkes ve e, rehine takasıyla sonuçlanması konusuna değinelim. Dün bu e, size yayını ulaştırdığım sırada bu sadece bir iddia boyutundaydı ama ilerleyen saatlerde e, açıklamalar yapıldı. E, ateşkes e, uzun süren görüşmelerden sonra Amerika Birleşik Devletleri, Mısır ve Katar arasındaki ya da bunların arabuluculuğuyla e, imzalanmış bu anlaşma ya da bu anlaşmaya varılmış. Tabii İsrail'le konuşan tarafın Amerika Birleşik Devletleri, e, Mısır'ın hem İsrail hem Amerika Birleşik Devletleri, Katar'ın da Hamas'la konuştuğu anlaşılıyor. E, Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin e, açıklamasında Mısır, Amerika ve Katar'a özellikle teşekkür ediliyor. Türkiye'nin de bu çatış, çalışmalara Katar tarafından, daha doğrusu Hamas, yani Hamas Katar'da olduğu için Hamas üzerinden dahil olduğunu biliyoruz. Hatta geçenlerde MİT Başkanı İbrahim Kalın'ın Hamas'la bu konuda bir görüşme yaptığı da duyurulmuştu. Ama yani Türkiye'ye bir teşekkür edilmiş değil, özel olarak anılmış değil ama Türkiye çok memnun olduğunu Dışişleri Bakanlığı açıklamasıyla Türkiye bu işten çok memnun ama bu yeterli değil. Ateşkes Filistinliler için adil bir barış anlaşmasına uzatılmalı ve insani yardıma ara verilmemeli gibi bir konum içinde, bu konumda doğru bir konum gibi geliyor bana. Şimdi gelelim şu Suriye işine. Hep Orta Doğu'dan konuşuyoruz değil mi? Başka konu da var ama Orta Doğu Türkiye için en yakıcı konu. Şimdi Suriye'den bir heyet geldi. Bu Suriye'nin heyet olarak, üst düzey heyet olarak yaptığı ilk temastı. Evet, daha önce Suriye'nin, daha doğrusu H T Ş yönetiminin, Heyet Tahrir-i Şam yönetiminin Dışişleri Bakanı Esad Hasan Şeybani, Esad Hasan Şeybani Suudi Arabistan'a gitmişti, tek başına gitmişti. Şeybani yüksek lisans, lisansüstü eğitimini Türkiye'de yapmış bir isim. Dolayısıyla Türk sistemini de tanıyor. Ama bu defa hakikaten yüksek bir heyetle gelmişlerdi. Kimler vardı? Savunma Bakanı Murhef Ebu Kasra ve İstihbarat Başkanı, yani H T Ş yönetiminin, geçici yönetim deniyor, İstihbarat Başkanı Enes Hattab.
<coughs> Bir yudum su içeceğim, özür dilerim. Bunlarla beraber geldi. Şimdi bu format önemli. Buna üçlü çalışma e, grubu deniyor. Bu Irak'la da Ürdün'le de yapılan format. Türk Dışişleri bunu yeni uygulamaya başladı. Böylece bakanlıklar arasında, kuruluşlar arasındaki koordinasyon eksikliği vesaire, işte zaman kaybı, enerji kaybı önlenir diye bekleniyor. Irak'la sonuçlar alındı. Ürdün'le henüz ne aşamaya geldi belli değil ama bu format Suriye'ye de uygulanıyor. Dolayısıyla Dışişleri Bakanları, Savunma Bakanları ve İstihbarat Başkanları bir araya gelecek. Fakat burada bir sorun çıktı dediğim gibi. Hem Milli Savunma Bak onlar da Milli Savunma Bakanı adı değil, o bize ait. Savunma Bakanı, efendime söyleyeyim, Muh, Murhef Ebu Kasra hem de İstihbarat Başkanı Enes Hattab terörle ilgili faaliyetler nedeniyle Birleşmiş Milletler'in yaptırımlar listesinde. Şimdi bu listede olması şey anlamına gelmiyor, onu söyleyeyim. Yani Interpol'ün kırmızı bülteni gibi bir şey değil bu. Yani görüldüğü yerde tutuklanmalı, iade edilmeli falan böyle bir şey değil Birleşmiş Milletler'in yaptırımlar listesi. Ama yine de mesela ülkeye girişine izin verilmemesi, banka hesapları varsa eğer dondurulması, işte şirket faaliyetlerinin durdurulması filan gibi şeyleri var. İşlem öngörül, öngörüleri söz konusu. Şimdi bunun nasıl aşılacağı, bu yani Türkiye bak işte yaptırımlar listesindeki insanlara hiçbir şey yapmadan şey yapıyor filan, bu tartışmalara yol açmamak için bir yol aranmış ve bulunmuş. Şimdi o yol ne? İki tane örnek var. Bir tanesi Amerikan Dışişleri Bakan Yardımcısı Barbara Leaf. Barbara Leaf yirmi Aralık'ta Şam'a gitti ve e, Ahmet El Şara, o zaman tabii e, daha önce ne olarak biliniyordu iktidarı ele geçirip Beşar Esad'ı devirmeden önce e, Muhammed e, El Golani, bu Golani bilin, biliniyordu. E, ama artık Ahmet El Şara gerçek ismiyle anıyoruz. Ondan sonra onunla görüşmüştü. Şimdi Ahmet El Şara sadece Birleşmiş Milletler yaptırımlar listesinde değildi. Aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri terörist olarak, bir terör lideri olarak, terörist lider olarak başına on milyon dolar ödül koymuştu. Yani yakalanan, yakalanmasını sağlayanlara on milyon dolar ödül vaat etmişti. Ama bir şekilde gitti Barbara Leaf, işte ne şekilde gittiği püf noktası, bir şekilde gitti ve görüştü kendisiyle. Görüşmesinin hemen arkasından da Amerika Birleşik Devletleri Golani'nin ya da Ahmet El Şara'nın başındaki yakalayan, yakalanmasını sağlayana on milyon dolarlık ödülü kaldırdı.
Yani bu şey, hani bizde böyle e, bir şeyin olmasını istemeyince bak efendim o da böyleymiş filan. Uluslararası diplomasi, uluslararası trafik artık çok hızlı akıyor ve bilinen kalıpların dışında akıyor. Bu, bu dışında akan, kalıpların dışında akan trafiğe ya ayak uyduracaksınız, onun içinde yer alacaksınız ya da kenarda, köşede oturup seyredeceksiniz. Böyle bir şey var. İkinci örnek, iki örnek demiştim ya, ikinci örnek şu. Afganistan'da Taliban yönetimi var biliyorsunuz ve yani bana kalırsa Afganistan şu anda özellikle de kadınlar açısından, çocuklar açısından dünyadaki cehennem Afganistan. Yani dünyadaki cehennemlerden biri ve e, Taliban'ın yöneticileri de e, hemen hemen hepsinin başında ya ödül var ya aranıyorlar ya işte yaptırımlar listesine dahil, dahiller. Ama Taliban yönetimi bir yandan da diplomasi, uluslararası diplomasi sürdürüyor. Katar üzerinden Katar'a gidiyorlar ve Birleşmiş Milletler e, temsilcileriyle görüşüyorlar. Bazıları Türkiye'ye de geldi biliyorsunuz. E, nasıl oluyor bu? Şöyle e, oluyor. Birleşmiş Milletler e, yaptırımlar listesinin e, bir istisnası var. Daha doğrusu bazı istisnaları var. İstisna ne demek? Yani e, hani kuralların esnetilebileceği noktalar. Ne onlar? E, seyahat istisnaları. Yani, yani dedik ya, e, ülkeye almak yasak aslında. Birleşmiş Milletler diyor ki yaptırımlar listemdeki kişileri ülkeye almazsanız iyi edersiniz diyor. E, ama bunun istisnaları şunlar. Bir, barış görüşmeleri için bu kapı açılıyor. İki, insani yardım ve ülkenin yeniden yapılanması görüşmeleri için de bu kapı açılıyor. Üçüncüsü, bireylerin sağlık zorunlulukları. Hani bu ayrı. Çünkü o yaptırımlar listesi sadece terörle ilgili uygulanmıyor. Başka suçlamalar da olabiliyor. Her neyse, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da demiş ki bu şey için biz girişimde bulunalım. Ve bu ziyaretten birkaç gün önce birkaç gün önce Dışişleri Bakanlığı Birleşmiş Milletler'in Yaptırımlar Komitesi'ne bir nota vermiş. Bu notayla işte barış görüşmeleri, insani yardım ve yeniden yapılanma konularında şey öngörmüş. İşte bu kişiler gelecek diye bildirimde bulunmuş. Böylelikle bu ziyaretin önü açılmış. Yani Birleşmiş Milletler sistemi içinde bu ziyarete cevaz alınmış oldu. Bu sayılıyor. İşte böylelikle yaptırımlar listesinde bulunan Kasra ve Hattab'ın da bulunduğu heyet e, Türkiye'ye gelebilmiş. Peki Türkiye'de nasıl görüşüldü, ne görüşüldü? Hava yoluyla gelmişler. Şam Havaalanı artık açıldı biliyorsunuz. Şimdi önce bir e, Beştepe'ye, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a Özellikle Dışişleri Bakanı'nın, Şeybani'nin gidişi çok önemli. Mesela diğerleriyle fotoğraf vermedi Erdoğan yine de. Sadece Şeybani ile verdi. Bu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeni Suriye yönetimiyle ilk resmi teması oldu. Yani Suriye Dışişleri Bakanı'nı kabul etmek ilk resmi teması oldu. Bu önemliydi. Sonra Dışişleri Bakanlığı'nda bütün görüşmeler. Şimdi Dışişleri Bakanlığı'nda Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, MİT Başkanı İbrahim Kalın heyetleri, onlar da gidiyorlar. Bu görüşme üç artı üç formatıyla yapılıyor. Bu ne demek üç artı üç? Yani Türkiye'den Dışişleri Savunma ve Savunma Bakanları ve MİT Başkanı, aynı şekilde Suriye'den de Dışişleri Savunma Bakanları ve İstihbarat Başkanı. üçe üç. Sonra ikili görüşmelere geçiliyor. İkili görüşmeler yani Dışişleri Bakanı Dışişleri Bakanı'yla, Savunma Bakanı Savunma Bakanı'yla ve İstihbarat Başkanları. O görüşmeler de Dışişleri binasında yapılıyor. Yani bu aslında hani bir sorun çıktığında anında müdahale, koordinasyon eksikliği filan yeni bir yeni ve yapıcı bir format. Bana kalırsa e, mesafe almayı hızlandırıcı bir format. Her neyse, e, peki ne görüşüldü? Şimdi buradan çıkan somut sonuç, ilk somut sonuç açıklandığı kadarıyla, pek çok şey açıklanmamış olabilir. Açıklandığı kadarıyla e, yirmi e, Ocak Pazartesi günü Türkiye'nin Halep Başkonsolosluğu'nun yeniden açılması, yıllardan sonra yeniden açılması. E, tabii bu e, önem taşıyor. Yeni Suriye yönetimiyle ilişki e, kurulmasını, ilişkilerin genişletilmesi, geliştirilmesi e, anlamında e, şey taşıyor, önem taşıyor. Fakat bundan sonra bu ilişkilerin çok gelişeceği belli. İşte Suriye, yeni Suriye yönetimi ilk kapsamlı dış temasını Türkiye ile yapmış oldu neticede. Böyle bir şey var. Şimdi öncelikler örtüştürülüyor. Yani H T Ş yönetiminin birinci önceliğine Suriye'nin tamamında toprak bütünlüğünü ve siyasi egemenliğini sağlamak. Şu anda bunu sağlayamıyor. Şu anda bunu sağlayamıyor. Beşar Esad zamanında iyice e, felaketti. Sadece işte biraz Şam civarında ve Akdeniz kıyısındaki Alevi yerleşimlerinin olduğu yerlerde adeta vardı. Başka bir yerde yoktu. Fırat'ın doğusundaki durum Beşar Esad yönetiminde de aynı, şimdi de aynı. Yani orada Amerika Birleşik Devletleri'nin korun, koruması ve yönlendiriciliği altında P K K güdümündeki örgütlerden oluşan işte bu Suriye Demokratik Güçleri'nin egemenliği hala sürüyor. Şimdi o Suriye'deki Suriye yönetiminin sorunlarından biri ama Türkiye'nin birinci önceliği. Suriye'ye baktığında en çok bunu görüyor Türkiye. Birinci sırada bunu görüyor e, siyasi sorun olarak. Şimdi bunlar örtüştürülecek zaman içinde nasıl örtüştürülecek? İşte Hakan Fidan basın toplantısında dedi ki biz D A H'a, IŞİD'e karşı size operasyonel destek verelim. Yani hani çünkü Amerika ne diyor? Orada bize e, P K K'nın uzantısı örgütler, evet tamam, hatta şöyle bir şey var. E, dün Kongrede Donald Trump, o da pazartesi günü yirmi Ocak'ta görevi devralacak. Ondan sonra e, onun Dışişleri Bakanı yapmak istediği bir senatör var, Marco Rubio. Rubio e, ifade verirken ya da işte e, diğerlerinin sorularını, üyelerin sorularını yanıtlarken e, dedi ki e, bizim e, ona ihtiyacımız var S D G'ye. Çünkü onlar IŞİD'cileri, işte D H'çıları hapishanede tutuyorlar. Yoksa bunlar dağılacak. Daha önce Yaşar Güler de söylemişti. Yani biz teklif ettik Amerikalılara. O işi bize bırakın, biz hallederiz. Yani P K K'ya ihtiyacınız yok diye bir cevap alamadık demişti o zaman. Şimdi burada Dışişleri Bakanı'nın bir operasyonel destek teklifini görüyoruz. Dolayısıyla iş sadece gelmiş şeye tıkanmış durumda neredeyse. İşte efendim bunlar hapishanedeki hapishanede IŞİD'çilere gardiyanlık yapıyorlar. Onlar olmasa biz ne yaparız noktasına gelmiş durumda. Bakalım nereye gidecek Trump şeyi devraldıktan sonra. Ama burada bir şey var, örtüştürme sorunu var. O sorunun da ilerleyen görüşmelerde aşılabileceği görülüyor. Bütün mesele bakış açısını değiştirmek. Yani bana ne kardeşim komşumda olandan dediğiniz sürece tabii bu doğrudan siyasi işlere müdahale. Aynen Suriye İç Savaşı'nın ilk kısımlarında Türkiye'nin yaptığı, bizim eleştirdiğimiz gibi. Sonradan bunu toparlamaya, toparlama gayreti görüldü. Bunu da hani şey yapıyoruz yani işte ben en son meraklısı için Orta Doğu kitabında bunun o şeylerini, kesitlerini ya da ne diyeyim aşamalarını biraz izah etmeye çalıştım filan. Ama şu anda gelinen noktada yeni bir durum var. Suriye'de yeni bir durum var. Bütün bölgede yeni bir durum var. İşte Hamas, İsrail ateşkesini söyledik. Bakalım ne kadar devam edecek, ne kadar sürecek. Ümit ediyoruz sürer ve bu Filistin halkının çektiği zulüm en azından azalır. Hani ortadan kalkması keşke kalksa ayrı bir şey. Ama Suriye ile yeni bir şeyler oluyor. İşte hani e, heyet üyelerinin dahi e, yaşadığı uluslararası sorunlar bir şekilde yaptırımların etrafından diplomasiyle dolaşarak çözülebilmiş bu size verdiğim örnekte de. Bakalım gelecekte neler olacak. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.